Selamlar Son Düdük 90 artı ailesi. Bildiğiniz gibi Süper Lig'in ilk yarısı geride kaldı. 17 hafta boyunca birçok maçta çok sayıda kritik hata yapıldı. Biz de sizler için hafta hafta hangi maçta hangi takıma daha çok avantaj sağlanmış, hangi takımın hakkı yenmiş, pozisyon pozisyon bunları size çıkarmak, böyle video hazırlamak istedik. Tüm haftalara baktığımız zaman kim daha çok doğranmış, kim kollanmış bunun cevabını siz vereceksiniz. Hala abone olmadıysanız öncelikle kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Ardından hafta hafta 4 büyüklerin maçlarında hangi hatalar yapılmış, toplama bakıldığı zaman hangi takıma daha çok kırmızı kart atlanmış, sarı kart atlanmış, hangi takımın daha fazla penaltısı es geçilmiş, gelin hep beraber izleyelim. Birinci haftada aslında şahane hakem yönetimleriyle başladık. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor maçlarının hakemleri sarı kart hatası bile yapmazken Galatasaray Hatayspor maçında Torreira'ya ve Kön'e sarı kart çıkmamıştı. 3 hakem bizden mavi kart alırken Turgut Doman sarı kart görmüştü. İkinci haftada ise ilk haftanın aksine rezalet hakem yönetimleri izledik. Konyaspor Galatasaray maçında Galatasaray'a çıkması gereken 5 sarı kart çıkmazken Icardi'nin attığı 3. gol faul olmamasına rağmen Direnç Tonusluoğlu tarafından iptal edilmişti. Göztepe Fenerbahçe maçında Göztepe'nin 2 tane penaltısı verilmemiş, Fenerbahçe'ye çıkması gereken 2 kırmızı kart da çıkmamıştı. Beşiktaş Antalyaspor maçında da Beşiktaş'ın temiz golü iptal edilmiş ve Antalyaspor'a 4 sarı kart atlanmıştı. 3 hakem de bizden kırmızı kart görmüştü. Üçüncü haftada Fenerbahçe'nin Rize deplasmanında farklı kazanmasına rağmen hakem hataları oldukça konuşulmuştu. Yine Turgut Doman bu kez sarı lacivertlilerin 2 net penaltısını vermemiş, maçta birçok sarı kart hatası yapmıştı. Galatasaray Gaziantep maçının hakemi Cihan Aydın da Barış Alper'in elle düzeltip attığı golü iptal etmemiş, Torreira ve Saray'a göstermesi gereken sarı kartları göstermemişti. Trabzonspor Kayserispor maçının hakemi Mehmet Türkmen ise maçta sadece 3 sarı kart hatası yaparak diğer hakemlere nazaran daha iyi bir maç yönetmişti. Dördüncü haftadaki Fenerbahçe ve Trabzonspor'un maçları hakem açısından standartların üstünde geçerken Beşiktaş Antalyaspor maçında yine Direnç Tonusluoğlu maçın önüne geçmeyi başarmıştı. Henüz 3. dakikada Immobile'yi atamayan hakem Beşiktaş'ın da bir penaltısını vermemişti. Adana Demirspor Galatasaray maçının hakemi Kadir Sağlam da Demirspor'a olmayan bir penaltı çalmış, verdiği doğru penaltıda da Abdülkerim'e sarı kart göstermemişti. 5. hafta sezonun ilk derbisine sahne olmuş, Beşiktaş'ta Trabzonspor 1-1 berabere kalmıştı. Pek de fena yönetim göstermeyen Ali Şansalan o maçta kritik bir hata yapmamış, fuallerde yaptığı hatalar sebebiyle bizden sarı kart görmüştü. Galatasaray Rizespor maçında Galatasaray'a çıkması gereken iki sarı kart yine atlanırken haftanın en skandal hakem yönetimi Kasımpaşa Fenerbahçe maçında gerçekleşmişti. Halil Umut Meler hem Fenerbahçe'nin hem de Kasımpaşa'nın penaltılarını vermezken bizden kırmızı kart görmüş ve kendisi adına sezona olumsuz bir görüntüyle başlamıştı.
6. haftada oynanan dev derbide Galatasaray Fenerbahçe'yi Kadıköy'de 3-1 mağlup etmişti. Atilla Karaoğlan kritik hatalar yapmazken Fenerbahçe'ye çıkması gereken 4 sarı kartı atlamıştı. Beşiktaş Eyüpspor maçında Zorbay Küçük çok sayıda sarı kart hatası yaparken Beşiktaş'a net bir penaltıyı vermemişti. Gaziantep Trabzonspor maçında Trabzonspor'un temiz golü iptal edilirken Ndiaye'ye 3 kez sarı kart çıkmamıştı. O maçta düdük çalan ve bizim de emeklilik çağrısı yaptığımız Volkan Bayarslan'ı bir daha büyüklerin maçında gören olmadı. 7. haftada Galatasaray ligdeki ilk puan kaybını yaşarken Oğuzhan Çakır ilk maçına çıkmıştı. Genel olarak olumlu bir yönetim gösteren hakem VAR'ın etkisinde çok kaldığı için bizden eleştiri almıştı. Diğer 3 maçta ise skandalların ardı arkası kesilmedi. Fenerbahçe Antalya deplasmanında kazanırken Taison'a ikinci sarı kart verilmemiş, Fenerbahçe'nin de net bir penaltısı atlanmıştı. Daha da önemlisi kritik ofsayt pozisyonunda Fenerbahçe golü bulmuş ancak VAR incelemesi gerçekleşmeden oyun başlamıştı. Trabzonspor Konyaspor maçında Halil Umut Meler yine maçın önüne geçerken Kayserispor Beşiktaş maçında ise belki de sezonun en büyük hatalarından biri yapılmıştı. Atilla Karaoğlan kullanılan kale vuruşundan sonra savunma oyuncusunun ceza sahası içerisinde yeniden elle oynamasına penaltı çalmamış, VAR da çağırmamıştı. Aynı zamanda Beşiktaş'ın bir penaltısı daha verilmemişti. Atilla Karaoğlan o maçtan sonra büyüklerin maçında görev alamadı. 8. hafta hakemler açısından olumlu geçmişti. Trabzonspor ve Beşiktaş'ın maçlarında kritik hatalar olmazken Galatasaray Alanyaspor maçında Galatasaray'ın penaltısı verilmemiş ancak Sarı Kırmızılılar maçı 1-0 kazanmayı başarmıştı. 9. haftada Beşiktaş ve Trabzonspor'un maçları yine sorunsuz geçerken Fenerbahçe'ye Samsun deplasmanında çıkması gereken 3 sarı kart verilmemişti. Galatasaray'ın Antalyaspor'a konuk olduğu maçta ev sahibine gösterilmesi gereken 3 sarı kart atlanırken bir tane Galatasaray'ın bir tane de Antalyaspor'un penaltısı verilmemişti. 10. hafta yine bir derbi haftasıydı. Galatasaray ile Beşiktaş'ın karşı karşıya geldiği maçta Arda Kardeşler maçın önüne geçmeyi başarmıştı. Maçta 7 kez sarı kart atlayan hakem Davinson Sanchez ve Udokai'ye birden fazla kez göstermesi gereken kartları göstermemiş ve bizden kırmızı kart almıştı. O maçtan sonra Arda Kardeşler henüz büyüklerin maçında görev alamadı. Fenerbahçe Bodrum'u rahat geçerken maçta Sarı lacivertlerin bir penaltısı verilmemişti. Göztepe Trabzonspor maçında ise Cihan Aydın yine kötü bir yönetim göstermiş, Göztepe'nin temiz golünü iptal etmişti. 11. hafta sezonun en skandal hakem performanslarından birine sahne olmuştu. Trabzonspor ile Fenerbahçe'yi karşı karşıya getiren maçta Oğuzhan Çakır düdük çalmış, Fenerbahçe'ye 9, Trabzonspor'a 2 sarı kartı es geçmişti. İlk yarıda Trabzonspor'un attığı gol öncesinde faul düdüğü çaldığı için VAR müdahale edememiş, ikinci yarıda da Fenerbahçe'nin penaltısını vermemişti. Son dakikalarda iki kez atması gereken Amrabat'ı atamamış, o Amrabat galibiyet golünü kaydetmişti. Beşiktaş Kasımpaşa maçında ise Zorbay Küçük görev almış, maçın başında sahada kırmızı kart gösterememişti. O maçın ardından Beşiktaş iyice yaralanmış, sıralık puan kayıplarına başlamıştı.
12. haftada Fenerbahçe Sivas karşısında farklı kazanırken Fenerbahçe'nin iptal edilmesi gereken golü VAR'da izlenmesine rağmen verilmişti. Başakşehir Beşiktaş maçında Beşiktaş'ın yine penaltısı verilmemiş, siyah beyazlar yine puan kaybetmişti. Rizespor Trabzonspor karşısında bir penaltısı verilmemesine rağmen galip gelmiş, Galatasaray Samsunspor maçında ise Halil Umut Meler yine berbat bir yönetim sergilemişti. Maçta 6 sarı kart hatası yapan hakem Samsunspor'a olmayan bir penaltı vermiş, Galatasaray'ın da penaltısını vermemişti. Sarı Kırmızılılar yine de sahadan galip ayrılmayı başarmıştı. 13. haftada Galatasaray ve Trabzonspor maçlarında çok sıkıntılı yönetimler gerçekleşmezken Beşiktaş Göztepe maçında Göztepe'ye verilmeyen penaltıya rağmen Sarı Kırmızılılar galip gelmeyi başarmıştı. Haftanın en skandal yönetimi ise Kayserispor Fenerbahçe maçında Direnç Tonusluoğlu tarafından gerçekleşmişti. Maçın başında Fenerbahçe'ye olmayan bir penaltı çalınmış, Fenerbahçe ofsayttan attığı golle farkı açmıştı. İkinci yarıda maç 3-2 iken Kayserispor'a da bir penaltı çalınmamış, Fenerbahçe maçı 6-3 kazanmıştı. 14. haftada hakemler işi yine şova döktü. Galatasaray Eyüpspor maçında 6 sarı kart hatası yapan Oğuzhan Çakır, Davinson ve Thiam'ı atması gerekirken oyunda tutmuştu. Alanyaspor Trabzonspor maçında ise Burak Pakkan Trabzonspor'un temiz golünü iptal etmiş, Alanyaspor'a olmayan bir penaltı çalmış ve Alanyaspor oyuncusu Yusuf'u haksız yere oyundan atmıştı. Hatayspor Beşiktaş maçında Kadir Sağlam 6 sarı kart hatası yaparken Beşiktaş'a yine net bir penaltı çalınmamıştı. Haftanın en büyük skandalı ise Fenerbahçe Gaziantep maçında gerçekleşmişti. Becao'nun ceza sahası içerisinde Arda'nın önce formasını çıkarmasına, ardından topsuz alanda çelme takmasına seyirci kalınmış, Osayi'nin elle oynamasına bir penaltı daha verilmemiş ve Fenerbahçe'nin 3. golünden önceki ayağa basma es geçilmişti. 15. haftada Beşiktaş'la Fenerbahçe karşı karşıya gelirken Mehmet Türkmen 6'sı Fenerbahçe'ye, 5'i Beşiktaş olmak üzere 11 sarı kartı es geçmişti. Aynı maçta 3 defa atılması gereken Djiku atılmamış, ona rağmen Beşiktaş galip gelmeyi başarmıştı. Trabzonspor Kasımpaşa maçı hakem açısından başarılı geçerken sezonun en büyük skandallarından biri Sivas'ta yaşanmıştı. Sivasspor'a çıkması gereken 3 kırmızı kart çıkmamış, tüm hafta gündemi meşgul edecek pozisyonda ise Barış Alper'in bileğine net basma, Turgut Doman'ın VAR'a gidip izlemesine rağmen hatalı karar vermesiyle sonuçlanmıştı. 16. haftadaki Fenerbahçe-Başakşehir maçında Ozan Ergün sezonun en iyi yönetimini sergilemiş ve bizden mavi kartın yanında 10 tam puan almıştı. Adana Demirspor Beşiktaş maçında da kritik bir hata olmamıştı. Haftanın en önemli maçında Galatasaray ile Trabzonspor karşı karşıya gelmiş, Kadir Sağlam maçın önüne geçmeyi başarmıştı. Galatasaray'a 4, Trabzonspor'a 2 sarı kartı es geçen hakem Trabzonspor'un bir de penaltısını vermemişti. Ayrıca yardımcı hakem ve VAR'ın daha fazla sorumlu olduğu pozisyonda çizgiyi tamamen geçip avuta çıkan topta oyun devam etmiş, Bordo Mavillerin haksız bir gol atmasına izin verilmişti.
17. haftadaki Beşiktaş Alanyaspor maçında Beşiktaş'a yine verilmesi gereken net penaltı verilmezken Kayserispor Galatasaray maçı hakem açısından sakin geçmişti. Trabzonspor maçında 6 sarı kart hatası yapılmış ve Bordo Mavililerin net bir penaltısı verilmemişti. Haftanın en kötü hakem performansı ise Eyüpspor Fenerbahçe maçında gerçekleşti. Tam 11 sarı kart hatasının yapıldığı maçta Eyüpspor'a net bir kırmızı kart verilmemiş, ayrıca Fenerbahçe'nin 2 penaltısı es geçilmişti. Bu penaltılarla beraber Fenerbahçe ilk 17 haftada en çok penaltısı verilmeyen takım olmuştu. Aynı zamanda Fenerbahçe'nin attığı golden önce atılan dirsek görülmemiş, Eyüpspor'un ikinci yarıda attığı golden önce de bir faul uydurulmuştu. İlk 17 haftanın toplam tablosuna baktığımız zaman Galatasaray'a 24, Fenerbahçe'ye 32, Beşiktaş'a 21, Trabzonspor'a 15 tane çıkmayan sarı kart söz konusu. Fenerbahçe'nin 8 penaltısı verilmezken Beşiktaş'ın 7 penaltısı verilmedi. Galatasaray'ın 3, Trabzonspor'un da 2 penaltısı es geçildi. Galatasaray ve Beşiktaş'ın atmış olduğu birer temiz gol hatalı şekilde iptal edilirken Trabzonspor'un 3 golü hatalı şekilde iptal edilmişti. Galatasaray'a 2, Beşiktaş'a 1 kırmızı kart verilmezken Fenerbahçe'ye tam 4 kırmızı kart verilmemişti. Bu bilgiler ışığında 4 büyüklerden en çok hangi takım doğranmış, hangi takım kullanmış yorumlarınızı bekliyoruz. 4 büyüklere bu kartlar verilseydi, bu penaltılar verilseydi acaba puan durumu nasıl oluşurdu? Tabii maç maç baktığımız zaman sıkıntılı maçlar var. Penaltısı verilmediği için kazanamayan maçlar, kazanamayan takımlar var. Penaltısı verilmemesine rağmen kazananlar var. Veya maçın başında verilmeyen kırmızı kartlar var. O kırmızı kartlar verilse maçlar başka maçlara sahne olabilirdi. Bunların tamamının yorumunu sizlere bırakıyoruz. Biz gerekli bilgileri verdik. Sizin için dev bir hizmet sunduk. Analizleri yaptık. Artık yorumlar sizin arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu ve bu tarz içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız videoya like atmayı ve yorum atmayı lütfen ihmal etmeyin diyorum. 18. haftadan itibaren yine hakem kararlarıyla hakemlerin maç içerisinde yaptığı hataları değerlendirerek karşınızda olmaya devam edeceğiz. Umarım hakemlerin daha az konuşulduğu ve hak edenin kazandığı bir ikinci yarı izleriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.